Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu İslama Atagül'den yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sizler için sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz Şimdilik məndən bu qədər olsun. Hoşçaq xanım, kanalı izləməkdə qalın.